Sayın Başkan.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana'da on dört Büyükşehir Belediyesi paydaşlarının katılımıyla İtfaiye ve Afet İşleri Daire Başkanlıkları Koordinasyon Toplantısı düzenledi. Yüreğir Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'le belediye bürokratları ve itfaiye erleri katıldı.
Yönetim Cumhuriyet Halk Partili Belediye.
on dört Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcıları ile İtfaiye ve Afet İşleri Daire Başkanlarının afet durumlarında ve sonrasında gerekli işbirliği ve dayanışmanın daha güçlü sağlanabilmesine yönelik yöntemleri tartışmak üzerine katıldığı toplantıda orman yangınları ve çevre felaketlerine dikkat çekildi. Toplantının açılışında konuşan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, doğal afetlerin artmasına, doğanın insan tarafından korunmamasının, doğal olanın tahrip edilmesinin ve doğaya zalimce davranılmasının neden olduğunu söyledi.
Aslında uzun yıllardır doğaya hunharca davranmanın intikamını alıyor doğa. Yangınlar, seller, hortumlar, artık doğal afetlerden dolayı yerleşim birimleri taşınmaya başladı. Bir yerden bir yere taşınıyor. Ve tabii ki depremler. Ne yazık ki başladık. Ve daha sık yaşayacağımız da aşikar. Deprem. Artık Türkiye bir deprem ülkesi. Zaten öyleydi ama artık kafamıza kazındı. Ama ne yazık ki hala ülkeyi yönetenler olası yakın gelecekte olacak bir depremle ilgili hazırlık içerisinde değiller. Hala geriden geliyorlar. Oysa her an depremin konuşulduğu, her an depremin olma ihtimalinin olduğu bizim ülkede bir an önce yapı stoğunun değişmesi, depreme dayanıklı hale getirilmesi çalışmasının yapılması gerekiyor. Ama dikkat edin, Türkiye'de bunu düşünen Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye'dir. Başka kimse de çok dile getirmiyor. Yılda bir milyon konut yapacağım diye seçimde oy alanlar hala onun onda birini bile bitiremediler. İşte ülke kaynaklarının nereye ve nasıl harcanacağını da gelsinler bizden biraz öğrensinler. Ama özet olarak söylemek istediğim şey şu: biz doğaya çok kötü davrananın cezasını çekiyoruz. Bu felaketler bitmeyecek, bu felaketler devam edecek. Ama biz bu felaketlere hazır bir biçimde olmalıyız.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, altı Şubat depremlerinden sonra belediyelerin öneminin görüldüğünü, felaket noktalarına ilk olarak belediye ekiplerinin ulaştığını söyledi.
altı Şubat depreminden sonra bunu itiraf etmek zorundayım. Belediyemizde bugüne kadar afetle ilgili kayda değer hiçbir şey yapılmadığını gördüm. Bunu itiraf ediyoruz. Ve depremden üç ay sonra on Nisan iki bin yirmi üçte Afet İşleri Daire Başkanlığı'nı kurduk. Onun alt birimlerini kurduk ve süratle çalışmaları başlattık. Şimdi temel hedefimiz seçim manifestomuzda da vardı. Bir afet koordinasyon ve lojistik merkezi kurma çalışmalarını başlatıyoruz. Bu zaten Mersin halkına verdiğimiz bir sözdür. Koordinasyon merkezimizden eğitim birimlerine kadar, lojistik depolama alanlarına kadar herhangi bir afet olduğu zaman herkes alet ekipman peşine düşüyor, çadır peşine düşüyor, çizme peşine düşüyor, gıda peşine düşüyor ama hazır olmadığı için zaman alıyor. E, beklemez insanoğlu, yaşam devam ediyor. Beklettiğiniz zaman onun hayatını te- tehdit altına almış olursunuz. Bunların hazırlığını yapmak için böyle bir projeksiyon içerisine girdik.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek ise bilgi paylaşımı, deneyimlerin aktarılması ve sorunlar karşısındaki çözüm yollarının araştırılmasına yönelik koordinasyon çalışmalarını sürdürdüklerini anlattı.
Bu iktidar döneminde yaşadığımız pek çok çevre felaketi, başta deprem, kayıplarımız, sel, su baskınları, çığ, toprak kaymaları, maden kazaları gibi önlem alınması durumunda ortadan kalkacak olan pek çok sorunun nasıl çözümleneceği konusunda yol haritasını oluşturacağız. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in ısrarla ve inatla üzerinde durduğu Cumhuriyet Halk Partisi ülkenin yönetilemediğini, yanlış uygulanan ekonomik politikaların çevre, doğa, dış politika, güvenlik, göç ve bütün bu sorunlarla ilgili artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumun bütün kesimlerine çözüm önerileriyle çıkacağının temel bir göstergesi de bugünkü toplantımız.